Vurduk kalın parmaklar yazı makinemin dişlerine. Kağıtta her harfi majüskülle dizilmiş üç kelime var. Bahar, bahar, bahar. Ve ben şair musahhih. Ve ben her gün iki liraya iki bin kötü satır okumaya mecbur olan adam. Ve ben, neden bahar geldi de hala muşambası kopuk kara bir koltuk gibi oturmaktayım? Kasketini kendi kendine giydi kafam. Fırladım matbaadan. Sokaktayım. Yüzümde mürettiphanenin kurşunlu kiri. Cebimde yetmiş beş kuruşum var. Havada bahar. Berberlerde pudralanıyor Babıali paryasının sarı yanakları. Ve güneşli ayna nar gibi yanıyor. Kitapçı cam mekanlarında üç renkli kitap kapakları. Fakat benim bu caddede yaşayan, kapısında ismimi taşıyan bir formalık alfabem bile yok. Adam sende. Ne çıkar? Başım dönmüyor geri. Yüzümde mürettiphanenin kurşunlu kiri. Cebimde yetmiş beş kuruşum var. Havada bahar. Bu yazı yarıda kaldı. Yağmur yağdı, satırları sel aldı. Halbuki ben neler yazacaktım neler. Üç bin sayfalık üç cildinin üstünde aç oturan muharrir. Bakmayacaktı da camına kebapçının. Tombul esmer kızını Ermeni kitapçının ışıklı gözleriyle taşlayacaktı. Deniz kokmaya başlayacaktı. Terli kızıl bir kısrak gibi şahlanacaktı bahar. Ve ben onun çıplak sırtına atlar atlamaz sürecektim sulara. Sonra her adımda peşimden gelecekti yazı makinem. Ona diyecektim: etme anam, beni bırak bir saat rahat. Sonra saçları düşmeye başlayan başım haykıracaktı uzaklara. Aşığım. Yirmi yedi benim yaşım, onun yaşı on yedi. Kör şeytan, topal şeytan, kör topal şeytan. Gel bu kızı sev dedi.
Diyecektim, diyemedim. Derim yine ama yağmurmuş, yağıyormuş, yazdığım satırları sel almışmış, cebimde yetmiş beş kuruşum kalmışmış. Ne çıkar? Bahar geldi. Bahar geldi. Bahar. Bahar geldi ulan. Tomurcuklandı içimde kan.